Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Reis hadi be oğlum.
Başka?
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Patrick! Güm.
Bak ben boşuna Reis'e silah atmadım oğlum.
Çanta yok. Eğlenmeye hazır mıyız?
At belanı.
Bir düşman kaldı.
O adam midde 148 yedi.
Yüksekten uçan sert düşer.
Ölürsen kaldırayım seni.
Spike'ı düşürdüm.
Spike bende.
Sağ ol biraz.
Oy.
Şahin uçtu. Görüş kısıtlanıyor. Şahin yok edildi.
Mıhladım.
Helal.
Şahin uçtu. Dolduruyorum. Kör oldu.
Solda direkt yakında.
Senin için. A'da düşman var.
Patrick!
Dolduruyorum.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Dolduruyorum. Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da
İndi. Ciao.
B'de düşman görüldü.
Yes be. Çaktım.
B'de düşman var.
ayakta kalan son oyuncu.
Güm. Bomba! Hadi bakayım.